Tanu. Tanu, Rishi'nin hayatı tehlikede Tanu. O işaret geri döndü. Bana geri döneceğini söz vermiştin. Beni korumak için geri döneceğini söylemiştin. Hadi lütfen geri dön. Lütfen geri dön Tanu. Benim sana ihtiyacım var. Hadi geri dön Tanu lütfen. Lütfen. Yardımına, yardımına ihtiyacım var. Ölümle yeniden burun burnayım. Geri dön lütfen.
Eğer bir gün kader beni senden alırsa ve sonra bu karanlık işareti yeniden gönderirse, o zaman seni kurtarmak için dua edeceğim. Senin için dünyaya birini gönderecek Tanrım. Ettiğim yeminleri tutmak için, sadece senin için. Sözümü unutmadım. Sana ettiğim yemini unutmadım. Her zaman seninle olacağım Rishi. Ölsem bile yeminimi yerine getirmek için başkası dünyaya gelip seni bulacaktır.
Nerede?
Sana söz verip gittiğim yerde Rishi.
Tanu, yirmi yıl önce bana söz vermiştin. Beni bıraktığın yerde beni tekrar bulacaktın. Bana söz verdin. Tanu, bana verdiğin sözleri unutma. Bu sözünü tutmadın. Diğer verdiğin sözü de tutmadın gittin. İnsan söz verdiğinde bunu tutar. Ama sen iki sözünü de tutmadın, iki yeminini de unuttun. Ama sensiz yaşayamıyorum. Tanu lütfen bana geri dön. Lütfen, lütfen. Bana verdiğin sözleri tut ve benim için geri dön Tanu lütfen. Geri dön Tanu. Sensiz yaşamaya dayanamıyorum. Gelmezsen yakında öleceğim. Lütfen geri dön Tanu. Tanu!
Rishi, Rishi!
Ha? Ha?
Rishi!
Sen... Ha? Ha? Tanu! Tanu, Tanu!
Her şeyi biliyordu ama yanında olmayı seçti. Yanında olmanın onu da etkileyeceğini biliyordu. Seni korumak istedi. Seni her şeyden korumak istedi.
Tanu!
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Tanu?
Tanuca. Ama kardeşlerim bana Tanu der.
Benim beklediğim kişi sen değilsin. Sen o değilsin.
Burada, bu havada, bu boş caddede ne işin var? Sanırım birini bekliyorsun, değil mi? Hava gerçekten çok kötü. Sanırım fırtına çıkacak.
Fırtına hiç dinmiyor. Son yirmi yıldır hep fırtına var. Her sene kötüleşiyor. Eskiden nefes alırdım. Ama artık sadece boğulduğumu hissediyorum. Nefes alamıyorum. Artık o olmadan yaşayamıyorum. O olmadan yaşayamıyorum. Yaşayamıyorum ben. Sen kimsin?
Tanu.
Tanu, onun kalbini çok kırdın. O sadece seninle olmak istiyor. Onu bırakıp nasıl gidebilirsin? Görmedin mi? Görmedin mi? O seni ne kadar da çok seviyor. O kadar çok ki. Ne seni aklından çıkarabiliyor, ne de sensiz hayatına devam edebiliyor.
Efendim, beni neden acilen çağırdınız?
Üstündeki nazarı uzaklaştırmak için al bunu bakayım.
Sağ olun efendim. Maaşım ayın ilk günü almayı bekliyordum ama erken aldım.
Hayır, bu maaşın değil. Benim için bir şey yapacaksın.
Söyleyin efendim, ne yapmam gerekiyor?
Yarın sabah Rishi'den kurtulduğun zaman çık, arabayla tüm şehri dolaş ve bana o musibeti bul getir.
Musibet mi?
Musibet enteresan isim değil mi? Musibet, muhabbet. İkisi birbirine ne kadar çok benziyor. Hala ne bekliyorsun? Yürü. Aşk hikayeleri insanlar tarafından yazılır ve okuması güzeldir ama gerçek değillerdir. Benim Rishi'mle Tanu'mun aşkı hem gerçekti hem çok güzel.
Bu hikayeyi hep duyuyorum. Rishi'nin Tanu'yu ne kadar çok sevdiğini. Şimdi neler olduğunu da biliyorum. yirmi yıl önce Tanu Rishi için canını verdi. Ve bugün, bugün Rishi hala onun gelmesini bekliyor. Hala onu bekliyor.
Ama buranın hikayeyle bağlantısı ne? Yoksa burası hikayelerinin başladığı yer mi? Burası ya hikayenin başladığı yer ya da bittiği. Bu gece ayı göremiyorum. Ama o tüm olanları görmüş olmalı.
Git. Ve babaannemin dediklerini unutma Şamyan. Git. Ve dinle. Arabayı dikkatli kullan. Bir daha kaza yapma. Tamam mı?
Tamam efendim.
Git. Babaanne, gerçekten o kızın Rishi'yi kurtardığına inanıyor musun?
Evet, bundan eminim.
Bu yüzden onu buraya getirmek istedin. Bu yüzden o şoföre o kadar para verdin. Çünkü onu tek gören o. O kızı sadece o tanıyor.
Evet, bu yüzden onu gönderdim zaten.
Ne düşünüyorsun babaanne? Sence o kız patlamanın olacağını biliyor muydu? Rishi'yi bu yüzden mi durdurdu?
Hayır, benim bildiğim o kızın Rishi'nin hayatını kurtarmış olduğu.
Bana açıkça söyle babaanne. Rishi'nin hayatında Tanu'nun yerini doldurması için birinin olmasını istiyorsun. Seni anlıyorum. Ben de Rishi'nin iyi bir kızla evlenmesini isterim. Ama eğer o kızın kardeşim gibi olabileceğini düşünüyorsan, onu kurtarmak için düşünmeden kendi canını feda edebileceğini düşünüyorsan, yanlış düşünüyorsun babaanne. Hiçbir kız, hiçbir erkek için canını vermez. Tanu Rishi'yi korumaya çalışırken öldü. Onu canını verebilecek kadar çok sevdi. Benim kardeşim Rishi'yi çok sevdi. Onlarınki gerçek aşktı babaanne. Bunu bir daha bulmak imkansız.
Biliyorum kızım. Hiç kimse Rishi'yi Tanu'nun sevdiği kadar sevemez. Ben Tanu'nun yerine başkasını koymaya çalışmıyorum. Onun yerini kimsenin dolduramayacağını biliyorum. Bunu yapmayı Rishi bile başaramaz. Sadece Rishi'yi düşündüğüm için yıldızlara ona uygun bir kız arıyorum. Rishi'yi hayatta tutması için, Rishi'yi kendinden koruması için. Yine kendine zarar vermeye kalkmasından korkuyorum. Sen söyle kızım. Sence bunu yapmam yanlış mı? Hepimizin isteği Rishi'nin güvende olması değil mi? Sen söyle.
R- Rishi arıyor.
Nerede bu Rishi? Sorumsuz.
Anne.
Ne oldu?
Anne az önce Rishi aradı. Şu an eve dönüyor. Ve yarın sabah bizimle birlikte kahvaltı edeceğini söyledi.
Ne?
<laughs> Evet anne.
Rishi yarın bizimle kahvaltı mı edecekmiş? Ah.
Evet anne.
Ha kızım, bu falı iyi sakla, başına bir şey gelmesin.
Tamam anne.
Şimdi gidip o Tanuca denen kızla konuşmalıyım.
Bisepsler kırk santim. Evet.
Evet, kolları çok kaslı. Çünkü canım Nakul her gün spor yapıyor. Gerçekten çok güçlü.
Bak, eğer Nakul beni seçecek olursa sakın beni kıskanma.
Hey tatlım, seni seçmesi imkansız. Burada ben varım, beni seçecek. Ben bu dünyadaki en güzel ve en tatlı kızım. Anladın mı beni? Hı. Beni görür görmez aşık olacak. Hani böyle filmlerde olur ya. Daha ilk görüşte kız erkeğe aşık olur. Yani erkek kıza aşık olur. Nakul benim kahramanım. Bana öyle aşık olacak eminim. Evet. Çünkü ben dünyadaki en güzel kızım. Benden daha güzel biri yok. Karan Johar'ı biliyor musun? Hani şu yönetmen. Beni görseydi her filminde başrol oynatırdı.
Filmlerdeki kadınların hep uzun, gür siyah saçları olur, evet. Ama seninkilerse tıpkı bir kuyruğa benziyor.
Affedersin. Benimkine kuyruk gibi diyene bak. Kuş yuvası kafalı.
Sen kendine bak Nidi, çok zayıfsın.
Sen de şişkosun.
Sen, sen beni kıskanıyorsun.
Hayır, seni neden kıskanacakmışım? Ben senden büyüğüm.
Ne olmuş yani? Nakul benim. Hayır benim dedim.
Hayır, benim.
Hayır, kes sesini.
Sus dedim. Kes sesini.
Beni.
Benim. Hayır, beni seçecek.
Beni. Hayır beni seçecek.
Ah!
Beni dedim.
Nidi, Nidi. Ne yapıyorsunuz?
Hey Tanu, şemsiyen olmasına rağmen sırılsıklamsın. Söyle bakalım nereden geliyorsun? Hey baksana, seninle konuşuyorum. Neredeydin, ne bu hali?
Tanuca!
Evet.
Üçünüz de gelin. Bugün bütün gün ne yaptınız söyleyin.
Ben dışarıdaydım teyze.
Dışarıda değil, burada olmalıydın. Ben sana eve girmeyi yasaklamama rağmen sen beni dinlemedin. Sakın bana falı vermeye geldim deme. Onu daha sonra da verebilirdin. Tanrı'ya şükürler olsun ki seni kimse görmedi. Görselerdi ne olurdu bilmiyorum.
Üzgünüm.
Bak, buraya özür dilemen için gelmedim. Size iş bulup bulmadığınızı sormak için geldim.
Ee, şey teyze, biz aslında...
Aa, şey teyzeciğim biz aslında yani şey...
Ben iş buldum teyze. Gazeteye baktım ve bir ilan gördüm. İş görüşmesine gidiyordum. Ama giderken kaza geçirdim. Kendime geldiğimde de hastanedeydim.
Ah vah vah. Bunu duyduğuma çok üzüldüm kızım. Hayatım boyunca binlerce bahane duydum ama kaza kadar ciddi bir bahane duymamıştım. Sen ne yapıyorsun? Neden yalan söylüyorsun? Seni işe almadılarsa bunu söyle yeter. Ben de bir günde iş bulunmayacağının farkındayım, değil mi? Hem söylediğin yalanlar gerçek olabilir. Bundan sonra iş görüşmelerine giderken daha dikkatli olun. Bir de görüşmeye gittiğiniz zaman onlara işinizi çok iyi yapacağınızı göstermeyi unutmayın, tamam mı? Onlara şikayet etme şansı vermeyeceksiniz. Kızlar kendi ayakları üstünde durmayı bilmeli, anladınız mı? Kızlar kimseye bağımlı olarak yaşamamalı.
Teyze, sizden bunları duymak çok güzel.
Çok mu güzel? O zaman hayatını güzel yaşa. Hayatın bu kilerde geçsin istemiyorsun değil mi? Ha? İlerlemen gerek, para kazanman, bir ev tutman ve en kısa sürede taşınman, değil mi? Sen de mutlu ol, biz de olalım. Bani ile olan dostluğum için kendi aileme ihanet edemem ben. Sizin için yaptığım iyilikler ailemde felakete sebep olabilir. Ayrıca zaten ailemin şu anda başka sorunları var. Sizi burada tutarak daha fazla soruna yol açmak istemiyorum. Eğer Rishi burada kaldığınızı fark edecek olursa evimizde bir fırtına kopacak. Bütün ailemiz yıkılacak, yerle bir olacak. Aa, hayır, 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 hayır. Ben buna izin veremem. Üç gün, size üç gün veriyorum. İş bulun ve buradan gidin. Anladınız mı? Üç gün.
Kahretsin.
Şimdi ne yapacağız?
Üç günümüz var. Nasıl yapacağız?
Üç gün, üç gün, üç gün.
Üç gün. Düşün bakalım.
Ne yapacağız?
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Nidi Vidi. Siz hiç endişelenmeyin. Ben birkaç gün içinde iş bulup ev tutacağım.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi? Ben de gideceğim. Rano teyzenin karşısında masum kız rolü yapacağım. Birkaç gün daha kalacağız.
İyi plan.
Ve dinle. Sonra da görevi tamamlayacağız.
Görev mi? Ne görevi? Anneanne de bir görevden bahsediyordu. Siz buraya bir görev için mi geldiniz? Ne görevi?
Etkileme.
Ee, etkileme değil.
Aa.
Şey, etkilenme yani. Bilirsin, ilham almak gibi bir şey. Burada başarılı insanlar olmaya geldik. <laughs> Daha fazla soru sorma, tamam mı?
Evet.
Seninle ilgilenemem burada sonuçta. Sana her şeyi anlatacak zamanım yok. Hadi git üstünü değiştir, kuru bir şeyler giy. Sen de git şu siyah kitabı getir. Sessiz ol ama. Yürü hadi. Sen de yürü.
Tamam. Tamam, hadi hadi.
Hadi.
Gel.
Hadi.
Onun burada, burada olmasını çok özledim. Tanu'nun aşkı, mutluluğu, eskiden Tanu olmadan bir an bile yaşayamayacağımı düşünürdüm. Ama gidişinin üstünden yirmi yıl geçti. Neden? Neden Tanu değilken ben hayattayım? Neden? Yeter. Yanımda Tanu yokken daha fazla yaşayamam. Yeter. Ölüm bundan daha iyi. Yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.